Bugün sizlerle birlikte yeni bir konu, Sanayi Devrimi ve el emeğinin Osmanlı Devleti ve Avrupa'ya etkisine beraber bakacağız. Şimdi geçen haftamızla ilgili bir sorularımız var. Onlara bir bakalım. Evet, Osmanlı Devleti'nde rejime karşı ilk ayaklanma 31 Mart vakasıdır. Siz iyi tatil havasına girmişsiniz var ya. <laughs> Soru arkadaşlar sizin, benim değil.
Doğru.
Nasıl? Duyamadım.
Doğru.
Heh, doğru mu dedik? Tamam Özlem. Doğru. Şunu şöyle alayım. Evet, diğer bir soru kıymetli arkadaşlar. 1876 darbesiyle 2. Abdülhamit tahttan indirilmiştir.
Doğru.
Çok güzel, doğru. Abdülhamit mi tahttan indiriliyor?
Abdülhamit değil miydi hocam?
Abdülhamit değildi.
Abdülaziz miydi o zaman?
Hah, Abdülaziz'di. Abdülaziz. Osmanlı'dan en son ayrılan etnik grup Arnavutlardır. Ne yapayım şimdi? Dükkanı kapatayım gideyim mi?
Doğru hocam.
He, Abdullah. <laughs> Doğru değil mi? Doğru. Ya siz 9. 8. sınıfı çok erken unutmuşsunuz arkadaş. Hadi 8'i bırakın. Hadi anlarım orada inkılap tarihini unuttunuz falan filan. Ya daha geçen hafta işledim ya bunu. Çek canlarım benim ya. Aa, pardon, geçen hafta değil. Bir önceki hafta. Bir önceki hafta. Yanlış oldu. İttihat ve Terakkiciler Baba Ali baskını ile hükümeti ele geçirmiştir. Doğru mu?
Doğru.
Çok güzel. Meşrutiyet taraftarları ilk olarak 18. yüzyılda ortaya çıkmıştır. Yani 1700'lü yıllarda.
Yanlış.
Çok güzel. Yanlış. Hangi yüzyıldı? Hatırlayabiliyor muyuz? Hani 2. Mahmut'un Avrupa'ya öğrenciler göndermesi, öğrenciler gönderdikten sonra geliyor ülkemizde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar bu terbiyesizler.
19. yüzyıl.
Evet Ahmet, 19. yüzyıl değil mi? Yani terbiyesizlerden kastettim, yanlış anlamayın. Yani sanki demokrasi karşıtıymış gibi algılamayın. Ben öylesine farklı olsun diye, dikkat çeksin diye dedim. Mahmut Nedim Paşa 1872'de Abdülaziz tarafından görevinden alınmıştır.
Evet. Mahmut Nedim Paşa Abdülaziz tarafı. Aa, niye cevap şeyi gelmemiş? Görevden alınmıştır arkadaşlar. Tekrar bir daha göreve iade edilmiştir. 31 Mart vakasında Halaskaran Zabıtan hareketi isyanı bastırmıştır.
Yanlış.
Yanlış. Hangi gruptu?
Hangi grupta hatırlayamadım ama bu değildi.
Değildi. Güzel. Mustafa Kemal'in de yer almış olduğu bir gruptu. Hatırlarsanız Mahmut Şevket Paşa da başındaydı. Çok hareketli bir orduydu bu. Çok hareketli. Çok. Acayip hareket ediyor.
Hareket ordusu.
Ne ordusu?
Hareket ordusu mu öyle bir şey?
Ha. <laughs> Evet, hareket ordusu arkadaşlar. Allah'ım ya. Ya arkadaşlar bir ipucu bir defa verilir ya. Evet, ikinci meşrutiyetin ilanı sırasında Bosna Hersek Meclisi Yunanistan'a katılma kararı almıştır. Böyle bir karar var mı? Bosna Hersek Yunanistan'a katılmış. Doğru mu? Bosna Hersek yanlış.
Yanlış.
Hangi şeyde? Toprakta? Yunanistan'a katılan hangisi? Neyse. Tamam, fazla sizi sıkıştırmayayım. Zaten derse katılan grupsunuz. Sizlere fazla üzmeyeyim ben. Girit'ti arkadaşlar. Girit toprakları, tamam mı? Evet. Şimdi kıymetli arkadaşlar, el emeğinden makineleşmeye buna birlikte bir bakalım sizinle birlikte. Sanayi devrimini biliyorsunuz. Daha önceden de bunu kısmen de olsa işlemiştik arkadaşlar. Yani böyle salak salak affınıza sığınıyorum konular. Yani konuda problem yok. Yani 2 ay önce bahsetmiş olduğumuz konuyu tekrar bir daha almışlar. Dolambaçlı yollardan getirmişler. Bir daha soru olarak yani konumuza içerisine sokmuşlar. Orada anlattık. Tamam, niye burada bir daha diyorsun kardeşim? Sanayi devrimiyle canlarım benim biliyorsunuz el emeğini, el emeği, insan gücü, hayvan gücü yerine neye bırakacaktır? Makineleşmeye bırakacaktır. Biliyorsunuz ilk olarak 18. yüzyılda İngiltere'de meydana geliyor bu olay arkadaşlar. Tabii ki bu olay toplumun sekülerleşmesiyle meydana gelecektir. Yani dünyevileşmesiyle meydana gelecektir. Bu nereleri etkileyecektir? Kuzey Avrupa devletlerini etkileyecektir. Amerika kıtasını etkileyecektir. Çünkü Amerika'da biliyorsunuz İngiltere ve Fransa'nın arkadaşlar sömürgeleri vardı. Sömürge imparatorlukları kurmuşlardı. Ve feodal sistem artık ne yapacaktır? Yerini değerli arkadaşlar sanayi devrimine bırakacaktır. Yani kapitalistlere bırakacaktır arkadaşlar. Avrupa müthiş bir şekilde dönüşüm sağlayacak canlarım benim. Müthiş hem de müthiş, yani tek kelimeyle Korkunç bir dönüşüm sağlıyor. Evet diyeceksiniz hocam bu kadar sermaye birikimini nereden elde edeceklerdi? Normalde bunların paraları pulları yoktu biliyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşifler ya da şöyle diyeyim, İpek ve baharat yollarının egemen olmasından sonra biliyorsunuz Avrupa'da ticaret mücaret fazla bir etkili değildi. Ama bunlar ne yaptılar? Coğrafi keşifleri, yeni toprakları ele geçirince oradaki zenginlikleri arkadaşlar, altınları ne yaptılar? Gümüşleri kendi ülkelerine getirdiler. 18 bin ton, bak 18 bin ton altında 20 milyon muydu? 10 milyon mu ne? Gümüş arkadaşlar. 10 milyon ton gümüş getireceklerdi. Evet. Sanayi devrimi el tezgahlarının yerini makinelere bıraktı. Tabii ki bu makineleri bırakması Avrupa'da üretim şeklini değerli arkadaşlar miktarında artışa neden olacaktır. Yani eskiden bir üretim tezgahında arkadaşlar 10 tane 15 tane ürün üretilirken artık makinelerle hızlı bir şekilde ve sabahtan akşama kadar üretim sağlanınca doğal olarak ürünlerin üretilmesinde de artışlar yaşanacaktır. Ürünler çoğalınca, ürünler fazla üretilmeye başlayınca ne olacak? Dünyadaki kıymetli arkadaşlar ekonomik refah da yükselecektir takdir edersiniz. Yani ürün satıyorsun, karşılığında para alıyorsun. 5 ürün satıyorsun, 5 lira alıyorsun, 10 ürün satıyorsun, 10 lira alıyorsun. Yani daha da fazla üretim, daha da fazla kazanç demek anlamına gelecek. Ve makine gücü kullanılıyor biliyorsunuz fabrikalarda değerli arkadaşlar. Bu sistem nasıl işleyecektir? Ham madde işlenecek, sömürgeci uluslardan alınacak. Bunlar mamul mal haline getirilecek ve mamul mal olarak bu da satılacak değerli arkadaşlar. Ve özellikle bu işin sonunda arkadaşlar toplum olarak tüketici bir sınıfın oluşması meydana gelecektir ve büyük sermayeli fabrikalarda ön plana çıkacaktır. Yani işin enteresan tarafı bu kısır bir döngüdür esasında. Yani ham maddeyi alıyorsunuz, mamul mal olarak satıyorsunuz ya. Şimdi insanların bazıları da o malzemeyi almaya ihtiyaç hissediyor kendisine. Yani sokaklarda sıraları gördüğünüz zaman arkadaşlar burada birileri bir ürün almak için sıraya girmiş olsun. Sıraya girenlerden bazılarını sorduğun zaman ne alması gerektiğini bilmiyordur. Yani millet sıraya girdi. Ben de belki yani ileride ilerleyen zaman dilimi içerisinde bana da lazım olur diye düşünerek o ürünü alacaktır. Anlatabildim mi? Evet, sanayi devriminin değerli arkadaşlar biliyorsunuz ürünler çok fazla üretilmeye başlayınca bu ürünlerin de satılması lazım. Ama bu ürünlerin satılmasına gelmeden önce bu sanayi devriminin, bu makineleşmenin ilk meydana gelmiş olduğu alanın ne olduğunu söylediğimiz zaman arkadaşlar enteresandır, trenlerdir arkadaşlar.
Çünkü trenlerde biliyorsunuz kazanlar vardır. Su kazanları var, kömür kazanları vardır. Kömürler ateşlendikten sonra, yakıldıktan sonra su kazanları ne yapacaktır? Kaynayacaktır. Kazandaki su buhar çıkaracaktır. Buhar da arkadaşlar belirli bir borudan ne yapacaktır? Geçerken onun önündeki çarkı, bak hızlı bir şekilde dönüyor, şey yapacak ki, üfleyecek ki. Çarkı ne yapacaktır? Döndürecektir. İşte o döndürme ile birlikte hareket kabiliyeti kazanacaktır lokomotifler. Ve lokomotifler neyi çekecektir? Vagonları çekecektir. Bu uygulama aynı zamanda gemilerde, yani vapurlarda da uygulanmaya başlamıştır arkadaşlar. İşte makineleşme ilk olarak gemi ve trenlerde uygulanmaya başlamış. Daha sonra bu buharın gücünü değerli arkadaşlar ne almıştır? Elektrikli ve benzinli araçlar almıştır arkadaşlar. Yani arada şöyle diyeyim, bu 1750-1760'lı yıllarda başlıyor ya bu durum. Yani sanayi devrimi. Bu elektrik gücünden falan yararlanma olayı ise kıymetli arkadaşlar 1880'li yıllara denk geliyor. Evet, şimdi tarım alanında ne gibi gelişmelere neden olmuş bu sanayi devrimi? Bilimsel metotlar uygulanmaya başlayacaktır. Eskiden biliyorsunuz arkadaşlar kara düzen bir uygulama vardı. Bu yıl ne ekelim? Pirinç ekelim. Bu yıl ne ekelim? Buğday ekelim. İhtiyaç neyse ona göre üretim sağlanıyordu değerli arkadaşlar. Ve birim miktardan alınan ürün miktarı da artırılmıştır. Eskiden bir tarlada, bir dönüm tarlada arkadaşlar 1000 kilo buğday alınıyorsa artık daha da teknik araştırmalar yapılarak toprağın analizi yapılıyor. Bu toprağın analizi neticesinde o toprak için hangi ürünün ekilmesi gerekiyorsa o ürün ekiliyor arkadaşlar. Ürünlerin cinsleri değişiyor. Mesela buğdayın yani 10-15 çeşit buğday var arkadaşlar. Birisi nasıl diyeyim, soğuk olan yerlere de dayanıklı. Bir diğeri soğuk olmayan yerlerde yetiştirilen buğday. Şimdi bir ton ekim yapılan veya bir dönüm topraktan elde edilen ürün arkadaşlar bir tonsa bakıyorlar bilimsel metotlarla bunların analizleri yapıldıktan sonra daha fazla o bölgeden verim alabilmenin çalışmaları ne yapılmıştır? Gerçekleştirilmiştir kıymetli arkadaşlar. Evet, bunun için de daha geniş topraklara da ne yapılacaktır? İhtiyaç duyulacaktır. Büyük çiftlikler oluşturulmuştur canlarım benim. Yani 5 dönüm, 10 dönüm topraklar değil arkadaşlar. 10 bin dönüm, 100 bin dönüm topraklar ekilip biçilmeye başlıyor canlarım. Evet, tarımda verimi artıran gelişmeler ise arkadaşlar biliyorsunuz dörtlü ekim sisteminin yenilenmesi olayı var. Bu dörtlü ekim sistemi nedir? Bu yıl değerli arkadaşlar pirinç ektiniz, ertesi yıl buğday ektiniz, ertesi yıl Ne ekelim? Domates ekelim. Ertesi yıl biber ekelim. Bu şekilde. Yani dönüşümlü bir şekilde ekiyorsunuz. Yani toprağın ihtiyacı olan azotun arkadaşlar bazı ürünler tarafından tekrar bir daha kazanılması sağlamasını gerçekleştiriyorsunuz. Bazı ürünler vardır ki biliyorsunuz toprakta, tarlada arkadaşlar azot miktarını ne yapacaktır? İyi azaltacaktır. Onun ertesi yıl aynı ürün ekerseniz bu sefer bahçede azot olmayacağı için arkadaşlar verim alamazsınız. O yüzden ürün değişikliğine gidilmiştir. Gübre kullanılmıştır verimi artırmak için arkadaşlar. Farklı ürünler ekilmiştir. Bu dörtlü ekim sisteminin içerisindedir o da. Tohum ekme makineleri icat edilmiştir. Eskiden biliyorsunuz arkadaşlar insanlar serpme usulüyle ne yapıyordu? Tohumları ekiyordu. Daha sonra başak vermeye başlayınca onları seyreltme yollarına gidiyorlardı. Çapalama yollarına gidiyorlardı değerli arkadaşlar. Bu şekilde hem israf da olmuş oluyordu. Niye israf oluyor? Çünkü ekmiş olduğunuz tohumun arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Fazlasını tarladan çıkartmış oluyorsunuz. Ama tohum ekme makineleriyle ne yapıyorsunuz? Her bir ekeceğiniz tohumun mesafesi standart arkadaşlar. Ne diyelim? Yarım metre arayla, 1 metre arayla ve nokta atışı yapılarak bu ürünler yetiştirilmiştir. Bu dönemde tarım alanında meydana gelen icatlarda ise orak makineleri vardır. Bu orak makineleri arkadaşlar ekmiş olduğunuz ürünlerin sizlerin kesilmesini sağlayan aletlerdir, araçlardır. Yine benzerine yapılan çalışan traktörler yapılmıştır. Biçer döverler, bilmiyorum. Biçer döver hiç gördünüz mü çocuklar? Yani görmediyseniz görmediniz. Yani gördüyseniz gördünüz. Millet orada mısınız?
Buradayız hocam.
Ulan cevap versenize. Vicdansızlar.
Hocam belki gören vardır diye. Ben görmedim ama <laughs> belki gören var.
Yok. Ha tamam işte. Kız Melike görmedim de ben görmedim de. Ahmet görmedim desene kardeşim. Yusuf. Lan armut mu topluyorsun?
Görmedim hocam.
Ha görmedim diyeyim bari Allah'ım yarabbim. İnsan olduğunun farkına varayım ya karşı tarafta. Duvara anlatıyor gibiyim var ya şu anda kimse yok zaten. Göremiyorum da sizleri. Tamam görmediniz yani. Gören yok. Şimdi bu alet arkadaşlar müthiş bir alettir esasında. Budur arkadaşlar. Bakınız. Ne yapıyor? Buğdayı ekiyor bu çapalarla, pardon, kesiyor. Ardından saman olarak bırakıyor. Bazıları arka tarafta samanı güzel bir şekilde paketliyor. Gördüğünüz gibi buradaki taneleri de ne yapıyor? Birbirinden ayırarak arkadaşlar traktörün üzerine bırakıyor. Şunu da söyleyeyim sizlere. Aynı zamanda değerli arkadaşlar demin dedim ya bunun arkasında şeyde olan makineler de var. Saman yapıyor onu. Müthiş bir icattır yani müthiş. Keşke bizim Karadeniz içinde yapsalar onu fındık toplama aparatı. Çok rahatlayacağız ama yok. Evet, tekstil alanında teknik gelişmelerimiz var değerli arkadaşlar. Tekstil alanında da biliyorsunuz insanlar önceden ip eğirme aletleri vardı, aparatları vardı.
Bunlar değerli arkadaşlar çıkrık da ifade ediliyor. İnsanlar kendi üreteceklerini ne yapıyorlardı? Kendileri yapıyorlardı arkadaşlar. İpleri kendileri eğiriyorlardı. Çıkrık makineni de eğiriyorlardı. Elbiseleri kendileri ne yapıyorlardı? Örüyorlardı. Ama makinalarla kıymetli arkadaşlar bu ne yapacaktır? Değişecektir. İşte 1716 yılında çıkrık makinesi, dokuma mekiği ve dokuma tezgahları ne yapılmıştır? Kurulmuştur ve hızlı ve seri bir şekilde üretimler başlamıştır. Ekranda gördüğünüz arkadaşlar el çıkrıklarıydı. Yani bununla ne yapıyorlar? İplik yapılıyor değerli arkadaşlar. İplik. Evet. Siyasi ve sosyal alandaki değişimlere şöyle bir bakalım. Tabii ki biliyorsunuz feodal sistemde değerli arkadaşlar etkinliğini artırmaya çalışan burjuvalar gittikçe ekonomik güçlerini artıracaklar ve bir müddet sonra sanayi devrimiyle fabrikalar kuracaklardır. Bu fabrikaların kurulması ile birlikte doğal olarak makineleşme başlayacak ama makineler içinde onu çalıştıracak insanlara ihtiyaç duyulacak. Bu işte insanlar ne yapılacak? Görevlendirilecek. İşçi sınıfı dediğimiz sınıf ortaya çıkıyor ve bu işçi sınıfının da arkadaşlar temel hak ve özgürlüklerini sağlamak amacıyla ilk defa dile getirilmesi olayını arkadaşlar Karl Marx ve Engels ne yapacaktır? Dile getirecektir arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu daha önce sizlere söylemiştik. Bilimsel sosyalizmi savunmuştu arkadaşlar Karl Marx, Engels ve Protestanlar ve Proletarya arasındaki çizgileri daha keskinleştirecek çalışmalara ne yapacaktır? İmza atacaklardır. Yani komünlerin, yani halkın haklarını savunmaya çalışacaklar arkadaşlar. İşte bu hakları savunmak için de sendika ve partiler ne yapılacaktır? Oluşturulacak canlarım benim. Sanayi devriminden önce de Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz arkadaşlar bir takım ticari örgütler vardı. Bu ticari örgütlerin adı bizde loncaydı. Şöyle soralım bakalım. Anadolu Selçuklu'daki adı neydi bunun? Evet, duyamadım, duyamadım, duyamadım. Duyamıyorum.
Ahilik miydi hocam?
Efendim?
Ahilik.
Evet, Ahilik Teşkilatı'ydı kıymetli arkadaşlar. Şeyde ise adı neydi? Büyük Selçuklu'daki adı neydi? Yok mu? Fütüvvet. Fütüvvet. Avrupa'da ise kıymetli arkadaşlar Gild ve Hansa adına bu teşkilatlar oluşturuluyor. Ve biliyorsunuz Türklerde değerli arkadaşlar usta çırak kalfa ilişkisi vardı ama artık sanayi devrimiyle patron ve işçi anlayışı ne yapacaktır? Oluşacaktır. Burada ise menfaatler ön plana çıkacaktır arkadaşlar. Çünkü usta çırak ilişkisi içerisinde dayanışma söz konusu iken maalesef diğer bakış açısıyla baktığımız zaman iş sıkıntıya girecek arkadaşlar.
Evet, fabrikalarda çalışan işçiler aynı işi yaptıklarından dolayı burada profesyonelleşme olmayacak. Özür dilerim, burada profesyonelleşme olacak arkadaşlar. Sadece o işte uzman olacaklar. Yani kendilerini ekstradan geliştirmeyeceklerdir. Ne yapıyor? Kaportayı yapıyor. Kaporta işte uzmanlaşıyor. Yani bir aracın tamamıyla ilgilenmediği için bir aracı arkadaşlar bir kişi yapamaz. Ama bu fabrika sisteminde sadece ne yapıyor? Kaportayı birisi takıyor, direksiyonu biri takıyor, farı biri takıyor, koltukları biri takıyor. Ayrı ayrı kişiler ne yapıyor? Ayrı işlerde profesyonelleşmeler yaşanıyor. Yine el emeğine dayalı işletmeler ortadan kalkmasına neden olacak bu durum kıymetli arkadaşlar. Çünkü 20. yüzyılda ülkelerin endüstriyel üretime geçmesi neticesinde bu durum ortaya çıkacak. Yani artık sanayi devrimi neticesinde el emeği yok. Ne var? Artık endüstri üretimi var kıymetli arkadaşlar. Mesela Osmanlı Devleti'nde Lonca 1850'li yıllarda Lonca Teşkilatı tamamen ne yapmıştır? Sona ermiştir. Ekonomik alandaki değişimlere şöyle bir bakacak olursak demir ocaklarında arkadaşlar demire ihtiyaç duyuluyor biliyorsunuz. Yani daha doğrusu şöyle diyeyim. Demiri eritmek için kömüre ihtiyaç duyuluyor biliyorsunuz. Çünkü güçlü bir enerjiye ihtiyaç var. Demiri sizin eri haline getirebilmeniz için, eritmek için. Ve bu yüzden de bir müddet sonra devletler arkadaşlar kömür yataklarını ele geçirmek için ne yapacaklardır? Birbirleriyle mücadele girecektir. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerinden de birisidir o. Almanya ile Fransa arasında bir toprak. Neresiydi o? Dünyanın en zengin kömür yatağı. Alsas-Lorraine bölgesiydi çocuklar. Alsas-Lorraine. Evet, tüketici toplumun ortaya çıkmasına neden olacaktır kıymetli arkadaşlar bir müddet sonra bu üretilen ürünler. Niye? Çünkü çok fazla ürün var. Bu ürünlerin satılması lazım. O ürünlere de insanlar ne yapıyor? Almak için ihtiyaç duyurulacak hale getiriliyor arkadaşlar. Yani ihtiyaç duymaktan değil, duyuruluyor daha doğrusu. Ham madde ve pazar ihtiyacı ortaya çıkacak. Bu durumda tabii ki sanayi devrimine neden olacaktır kıymetli arkadaşlar. Bu sanayi devrimi, pardon, yani sanayi devrimi, çok özür dilerim. Sömürgeciliğe neden olacak. Çünkü ham madde ve pazar ihtiyacı insanların Avrupa'da biliyorsunuz çok fazla ham madde yok. Nereden alacağız? Ben bunları Afrika'dan alacağım. Nereden alacağım? Avrupa'dan alacağım. Amerika kıtasından alacağım. Nereden alacağım? Osmanlı Devleti'nden alacağım. Çünkü bakir bir saha arkadaşlar. Yani sanayileşen devletler sanayileşmemiş devletleri sömürecek canlarım benim maalesef. Osmanlı'ya nasıl bir etkisi olmuştur sanayi devriminin? Biliyorsunuz Osmanlı Devleti tarım toplumudur arkadaşlar. Ziraata dayalı bir ekonomisi vardır. Bu Celali isyanları sonrasında Osmanlı Devleti'nde tarım iyice zarar görmüştür. Vergilerin toplanmasında sorunlar yaşanmıştır. Hele de bu savaşların falan uzun sürmesi büyük sıkıntıydı.
Şey ise kıymetli arkadaşlar, ticaret ise arkadaşlar maalesef kapitülasyonların vermiş olduğu zarardan dolayı da ne yapacaklar? Sıkıntı yaşayacaklar. Özellikle 19. yüzyılda Osmanlı Devleti deki o küçük atölyeler arkadaşlar ne yapacak? Kapanacak. Yani Lonca Teşkilatı sona erecektir. Hele ki Balta Limanı Sözleşmesi yapılıyor. Bu Balta Limanı Sözleşmesi ile Osmanlı Devleti ekonomik olarak arkadaşlar iyice İngiliz hakimiyetine girecektir. Niye? Çünkü İngilizler %3 vergi verecekler. Eskiden %15 vergi veriyorlardı. Ülkeye girerken %3 vergi verince doğal olarak benim ürünlerimden daha ucuza ürün satmış olacaklar benim ülkemde. Yani vatana ihanet başka bir şeyle izah edilemez arkadaşlar. Yani ecdat bu dönemde tamam Osmanlı benim tarihim ama kusura kalmasın yapmış olduğu anlaşma o kadar salakça bir anlaşmadır ki Osmanlı Devleti'nin ekonomisini bitirmiştir. Bitirmiştir. Tek kelimeyle. Osmanlı Devleti Avrupa mallarının istilasına uğruyor arkadaşlar. Uğruyor, uğrarız. Niye? Çünkü ülkede üretim yok. Osmanlı Devleti üretim yok. Neyse. Ham madde satan ve dışarıdan mamul mal alan bir ülke durumuna geldi Osmanlı Devleti değerli arkadaşlar. Şu anda da öyle. Üretmiyoruz, üretmiyoruz, üretmiyoruz. Bu tarih dersi niye var anlayamıyorum arkadaşlar. Evet ve Osmanlı Devleti de diğer devletlerin çıkar çatışmaları haline gelen bir toprağına dönüşecektir arkadaşlar. Yani sömürgeleştirilecek, sömürgeleştirilecek, sömürgeleştirilecek. Evet. Burada sanayi devrimiyle arkadaşlar ne oluyor? Çalışma orta bak şimdi. Sanayi devrimi öncesi ve sonrası. El emeğine dayalı sanayi devrimi öncesi endüstriyel üretim demek sanayi sonrası. Mesela çalışma ortamı sanayi devrimi öncesindeki küçük el tezgahlarındaydı. Devrimden sonra fabrikalarda yapılıyor. Üretim aletleri arkadaşlar el tezgahlarıydı. Küçük el aletleriydi. Endüstriyel üretimde yani sanayi devrimde makinelere dönüyor. Üretimin hızı ve miktarında arkadaşlar azdı, kaliteliydi, yavaştı ama devrimden sonra daha fazla üretildi. Standart kalitede üretildi ve hızlı üretildi değerli arkadaşlar. Üretim organizasyonu ise nasıldır? Ülke içerisinde mal ve hizmet arzının mümkün olduğu kadar bol, kaliteli ve ucuz olmasını sağlar. Yani buna biz iaşecilik anlayışı demiştik, fiskalizm anlayışı demiştik. Şeyde ise arkadaşlar sanayi devriminde ise kar amaçlı yani kapitalist bir anlayışla çalışıyor. Çalışma disiplininde usta çırak ilişkisi ve dayanışma varken endüstriyel üretimde ise arkadaşlar patron ve işçi rekabet, menfaat üzerine kurulu bir sistem var arkadaşlar. Evet, sanayi devriminde el tezgahlarının yerini makineler almıştır. Doğru mudur?
Doğru.
Çok güzel. Sanayi devrimi ile daha çok ham madde işlenmiştir.
Doğru.
Doğru.
Çok güzel.
Doğru.
Sanayi devrimi ile küçük çiftliklerde daha fazla üretim gerçekleştirilmiştir.
Yanlış.
Harika. Sanayi devrimi ile üçlü ekim sistemine geçilmiştir.
Yanlış.
Çok güzel. Neye geçilmiştir?
4 Ekim.
Dörtlü ekim. Sanayi devriminden önce el çıkrıkları kullanılmıştır.
Doğru.
Doğru.
Çok güzel. Parti ve sendikalar sanayi devriminden önce de vardı.
Yanlış.
Harika. Sanayi devrimi sonrasında oluşacak. Avrupa'daki ticaret örgütlerine Gild ve Hansa adı verilmiştir.
Doğru.
Çok güzel.
Doğru.
Demir madeninin eritilmesinde kömüre ihtiyaç duyulmuştur.
Doğru.
Evet değerli arkadaşlar.